Evet arkadaşlar, bugün Adana Büyükşehir Belediyesi'nin önünde bir protesto vardı. Doğukan Özkan arkadaşımız Düz Dünya Dernek Başkanı, yani resmi olarak. Şimdi bu arkadaşımız bir sergi yapmak için valilikten izin almış. Belediye ile görüşmüş. Efendim sergi için olumlu bir görüş almışlar. Ve belediyenin o panosuna da afiş asmışlar. Yani büyük bir vini asmışlar. Yani 15 metrekare bir vini asmışlar. Orada bir hafta asılı kaldıktan sonra Büyükşehir Belediyesi hiçbir gerekçe göstermeden afişi indirmiş, sergiyi iptal etmiş. Gerekçesi yok. Şimdi Özkan arkadaşımız o kadar masraf etmiş. Yani maddi yönü bir tarafa, manen de çöktü arkadaşımız. Bunu protesto etmek için işte gazeteci arkadaşlara beyanat verdi. İşte burada.
Evet, valilik izniyle sergi düzenleyecektik arkadaşlar. 2-8 Ocak arası sergi düzenleyecektik. Valilik izni cebimde. Ama Adana Büyükşehir Belediyesi hiçbir gerekçe göstermeden sergiyi iptal etti. Ben de burada Adana Büyükşehir Belediyesi'ne...
Yani nasıl? Önce izin verdi, sonra mı iptal etti? Belediye izin verdi mi size önce?
Ya belediye afişi astı. Belediye afişi astı. Afişi asmalarına rağmen her şey tamam. Valilikten de izin aldık. Yani sergi her şey tamamdı. Ona rağmen işte birden hiçbir gerekçe göstermeden yani sergiyi iptal ettiler. Şu anda resmi sergi saatimin içerisindeyim şu anda. Valilik izni var. O da cebimde. Ben burada Büyükşehir Belediyesi'ne...
Daha önce yaptın mı sergi?
Daha önceki sergi de iptal oldu. Daha önceki sergi de iptal oldu.
Neredeydi o?
O da Seyhan Belediyesi'ndeydi. O da işte hava şartlarından dolayı iptal edildi.
Neden izin vermiyorlar abi?
Neden izin vermediklerini bilmiyorum. Yani Düz Dünya denildiği zaman gerekçe yok.
Gerekçe mi yok?
Gerekçe almak için resmi başvuruları da başvurduk. Haber bekliyoruz şu anda. Resmi hiçbir açıklama yapılmadı. Bilmiyorum yani mağdurum. Mağdurum, başka bir şey değil.
Bundan sonra ne yapacaksın abi?
Hakkımı arayacağım. Yasal yollardan hakkımı arayacağım yani. Yasa dışı hiçbir iş yapmıyoruz. Bu yasa dışı da bir şey değil zaten. İlegal de bir şey değil. Yani hayretler içindeyim. Yani şu an benim sergi saatim arkadaşlar. Yok.
Masrafın oldu mu? Para.
Tabii ki de masraf oldu da ben masraf yani hiç takmıyorum. O şekilde şey yapmıyorum yani ben masrafına bakmıyorum. Yani biz bu işe gönül vermiş insanlarız. O yüzden yani ya ben fazla konuşmak istemiyorum. Sadece protesto etmek istiyorum Adana Büyükşehir Belediyesi'ni. Bunlar sergi görselleri.
Oraya geç. Arkadaşlar oraya geç birazdan. Milliyetin önü. Karşıya karşıya. Bir iki yapar paşa ben.
Alın size sergi. Diyecek bir şey yok. Diyecek bir şey yok yani, bu kadar. Evet. Diyecek bir şey yok.
Yani bunlar da sakıncalı bir resimler değil.
Evet. Sakıncalı bir şey değil.